Rahman.
He.
Gel al bunları vereyim sana, al bana da yap.
Merhaba, bugün de Minecraft'ın yeni bir bölümünde beraberiz.
He.
<laughs>
Burada.
He.
Rahman.
Onlar diyorum, çok salak ya.
Evet.
Evet, fark ettim onu.
Rahman.
Ne oluyor ya?
Rahman.
Lan ne diyor?
<laughs>
Allah. La gelsene buraya.
Lan ne diyorsun oğlum ne?
Al bunları.
At. Göt kafalı.
Bana da yap.
Çubukları ne atarsın lan? Mal.
Ondan çıktı gerizekalı.
Oyun oynayış tarzımıza bak ya. Herkes birbirini sövüyor.
Atahan bana kılıç yap.
Sus lan.
Bana kılıç yap.
La oğlum demir mi var? Git demir çıkar gel.
Abi bunlar abi yalnız hangi salak?
Ulan hani az önce eski anımı yapaydım.
Ben koydum, yürü.
Lan pencere.
Rahman'a basana Rahman.